Merhaba, Saat Selcom video incelemeler bölümüne hoş geldiniz. Başka bir saat video incelemesiyle sizle beraberiz. Bugün sizlerle beraber Casio'nun G-Shock serisinden G D dört yüz bir D R modelini inceleyeceğiz. Kutu açılımıyla başlayalım. G-Shock karton kutusunun içerisinden garanti belgesi ve standart kullanma kılavuzu çıkıyor. Uluslararası kullanma kılavuzu birçok dil içerisinde mevcut. Uluslararası garantisi belgesi ve metal çok şık G-Shock kutusu. İçerisinde başka da bir şey yok. Kutuyu açalım. Koruma süngerlerini çıkartalım ve saatimizi incelemeye başlayalım. Elimizdeki G D dört yüz bir D R yani siyah modeli. Sitemizde bu saatin çeşitli renk versiyonlarını da bulabilirsiniz. Sadece G D dört yüz diye aratırsanız diğer renkleri de karşınıza çıkacaktır. Modül numarası otuz dört otuz dört. Silikon kordonu var. Silikon kordonu darbelere karşı dayanıklı olsun diye şöyle açtığımda göstereyim. Şuraları böyle tırtıklı bir şekilde. Şurada G-Shock logolarını görebiliyorsunuz. Şu kısımlarda ekstra koruma yapılmış. Arkasına da bakalım. Arkasında temel özellikleri yazılmış. Modül numarası içerisinde kullanılan paslanmaz çelik olduğunu ve Çin'deki fabrikadan monte edildiği yazılmış. Saatlerde Made in China yazısını gören arkadaşlar e, saatin orijinalliği konusunda şüphe edebiliyorlar. Evet doğru, belki birçok e, saate replika üretimler Çin'de yapılıyor ama şunu da unutmamak gerekiyor. Casio markası için özellikle bunu söyleyebiliriz. Casio'nun çeşitli ülkelerde e, kendi montaj fabrikaları var. İçerisinde kullanılan mekanizma kendi Japon mekanizması modülü olma, olmasına rağmen e, maliyetleri düşürmek açısından Çin'deki fabrikasında da montaj yapılabiliyor. Bunu şöyle de örneklendirebiliriz. Belki e, birçok hepinizin kullandığı akıllı telefonların arkasına baktığınız zaman bilindik markalarında fabrikaların arkasında fabrikaları olarak Made in China yazıyor telefonların arkasında. Bunu gözlemleyebilirsiniz. Saatin özelliklerine bakarsak iki yüz metreye kadar su geçirmez özelliği var. Zaten şurada da yazılmış. yirmi bar yaklaşık, yani yirmi bar yaklaşık iki yüz metreye tekabül ediyor. Bu basınç olarak karşılığı bu şekilde. G-Shock logosu. Boyutları şu şekilde elli beşe kırk dokuz nokta yedi milimetre, kalınlığı ise on altı nokta altı milimetre, ağırlığı yetmiş sekiz gram. Silikon olmasının avantajıyla hafif bir saat. Darbelere karşı dayanıklılık özelliği var. Bahsettiğimiz gibi silikon kordondan oluşuyor. Fakat bu silikon gerçekten dayanıklı olduğunu gösteriyor. Elinizde tuttuğunuz zaman o hissi veriyor size. Şu köşelerinin böyle olmasını çok beğendim. Çünkü genelde kordonlar bu kısımdan bile oturduğu için çok yıpranıyorlar. Özelliklerini incelemeye çalışalım. Buradaki G-Shock G harfiyle ışını yakabiliyorsunuz. Şöyle belki biraz daha net görülür, daha fazla görünür. Köşede tuşlarda ne işe yaradığı yazılmış. Ana ekranda görmüş olduğunuz gibi saat, dakika, saniye, gün ve haftanın hangi günü ne olduğumuzu gösteriyor. Şurada kırmızı gidip gelen bir bölüm var. Saniye aynı zamanda o şekilde ilerliyor. Bu üstteki yuvarlak alanda ise hangi fonksiyonlarda olduğunu gösteriyor. Modlarını bir inceleyelim. İkinci modumuz Dünya Saatleri bölümü. Yaklaşık otuz bir saat dilimini kırk sekiz şehri gösteriyor. Sağ üst tuşa bastığımız zaman diğer şehirleri de görebiliyoruz. Şurada değişiyor. Bu şekilde aşağı tuşla da geri gelerek dünya saatlerini görebilirsiniz. Diğer modumuz alarm modu. Casio'nun klasik olarak kullandığı modlardan bir tanesi. Kronometremiz var. Bu geri sayım aracımız, bir de kronometremiz var. Sağ alt tuşla başlattık. Durdurduk sağ alt tuşla. Sağ üst tuşla da sıfırlayabiliyoruz. Stopwatch yani kronometremiz burada. Bu şekilde çalışıyor. Genel şekilde sağ alt tuşla başlatıp durdurup sağ üst tuşla sıfırladık.
Ana ekrana geri döndük. Ayarlama işlemini bakalım nasıl yapabileceğiz. Sağ üst tuşla beraber basılı tuttuğumuzda Adjust tuşu zaten ayarlama işine yarıyor. Ayarlama işlemlerini başlattık. Saniyeyle başladık. Bu tuşla bu şekilde sıfırlayabiliyoruz. Veya üst tuşla arttırabiliyoruz. Mod tuşuyla diğer fonksiyona geçtik. A M P M ayarı var burada. Bulunduğunuz bölgeye göre saati otomatik ayarlamasını sağlayabilirsiniz. Ne yazık ki Türkiye bu bölümde bulunmuyor ama en yakın olarak Yunanistan'ın Atina şehrini seçebilirsiniz. Aynı saat diliminde olduğumuz için saat otomatik olarak o şekilde ayarlanacaktır. Atina, Atina kentini bulalım. A T H harfleriyle bu şekilde ayarlamış olduk. Tekrar mod tuşuna geldik. Saati manuel olarak da ayarlamaya devam edebiliriz. Sağ tuşlar arttırma ve azaltma işlemine yarıyor bütün fonksiyonlarda. Dakikaya geldik. on iki saat yirmi dört saat göstergesi fonksiyonunu buradan ayarlayabiliyoruz. Tarih bölümüne geldik. Yılı seçelim. iki bin on beş yılı ayarlayalım. Burada da ayı seçebiliyoruz. Şu anda bu videoyu çektiğimiz on birinci aydayız. Tekrar mod tuşuyla gelip günde seçtik. Mod tuşuyla devam ediyoruz. Bu ışığın kuvvetini gösteren bir şey. bir veya üç diye seçebiliyorsunuz. Bu da flash fonksiyonu. Şu anda kapalı. İsterseniz yine açabiliyorsunuz. Veya kapatabiliyorsunuz. Ana ekrana göre döndük. Adjust tuşuyla saat ayarlama işlemini bitirmiş olduk. Aynı fonksiyonları dünya saatlerinde de kullanabilirsiniz. Ana, ana saatinizi ayarladıktan sonra dünya saatleri otomatik olarak hangi ili seçiyorsa, hangi ilin hangi şehrini seçiyorsanız, hangi şehri seçiyorsanız ona göre kendini yenileyecektir.
Camı mineral camdan oluşuyor ama gene de darbelere karşı dayanıklı. Şu burada görmüş olduğunuz metal bölümler darbe almasını engelliyor. Şu üst kısmı göstermeye çalışıyorum size. Şimdi anda alarmlar kapalı tabii. Aktif olduğu zaman onlar yanacaktır. Sinyal de aktif olduğu zaman şurada yanacaktır. Alarm olarak beş adet günlük alarm veya tek seferlik alarm fonksiyonunu ayarlayabiliyorsunuz. Kısaca özellikleri böyle. Bilekte nasıl durduğuna bakalım. Şurada da tokasında Casio'nun kendi logosunu görebiliyorsunuz. Burada G-Shock yazısı yazılmış. Bu kenarları sayesinde bileği güzel sarıyor. Şöyle sıkıştırayım ben. Evet, bilekte de bu şekilde görünüyor. Gayet şık. Işığı ayarladığımız için şuradan böyle baktığınız zaman yanlardaki beyaz led ışıkları içindeki ma, e, ledle beraber yansıma yapıyor. Evet, söylemiş olduğum gibi bu saatin çeşitli renk alternatifleri mevcut. Bu alternatifleri saatsel nokta com sitemizden G D dört yüz diye aratarak inceleyebilirsiniz. Dilerseniz bu ve bütün saat modellerini sitemizden indirimli fiyatlarla güvenle sipariş verebilirsiniz. Bu videoyu paylaşırsanız, beğenirseniz seviniriz. Biz de diğer sosyal medya hesaplarımızdan Facebook, Twitter, Pinterest, Google Plus ve şu anda izlemiş olduğunuz YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sürçülisan ettiysek affola. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Evet, bu ışığı yanıyor. Demek ki ışık yanma fonksiyonu açık kaldı. Onu hemen ayarlayalım.